Kontağı açtığımız zaman enjeksiyon devreye giriyor. Onun sesi var. Çalıştırdıktan sonra o ses zaten gidiyor. Burada burasına plastik uygulama yaptım. Ses yapmasın diye. Yine keza diğer tarafta da öyle. Bir de şuradaki parçaya dikkat ederseniz, bu parçaya, bu da şey yapabiliyor. Ses yapabiliyor. Bunun altına da plastik parça koydum. Burada da var. Burada yine aynı. Yani bunun dişi var. Bunun dişi girmemiş olabiliyor. Şuradan doğru şey yaparsak, şurada küçücük bir pimi var bunun. O pime dikkat edin. Zaten bakın burada plastik parçası var. Burada da yine aynı. Burada ses olayı var. Zaten titrediğini göreceksiniz. Bakın. Oynuyor çünkü. Eğer fazlalık anahtarlarınız varsa bu da titreşime neden olacak. Burada egzoz çıkış kısmında saç parçası var. Eğer vidası gevşerse bu da ses yapabilir. Bakın ses geliyor zaten bir yerden. Nereden? Plakalık. Görüyorsunuz zaten sesi. Bazen ötme yapıyor balatalar. Hafif zımparalarsanız veyahut da bu ayar kısımlarına da dikkat edin. İki tarafta aynı eşit numarada olması lazım. Ön diskler yine aynı. Burada bakın plastik keçeler var. Bunun içinde bilyeler var. O bilyeleri korumak için bunlar var. Onları da belki aşınmış olabilir. Onlar da ses yapabilir. Bir de burada okuyucu var. Kilometre okuyucusu. Bu milini çıkartın, lastiği de çıkartın. Bunun içine biraz gres sürün. Tekrar aynı şekilde kapatın. Ses yine kesilecektir.
Eğer amortisörlerde paslanmadan bahsediyorsanız sanırım bu paslanmalar diyeceksiniz. Bunlar zaten çok pahalı bir şey değil. Değiştirebilirsiniz. Yenisi de paslanabilir, paslanmayabilir de. Ona bir şey diyemem. Kollar gördüğünüz gibi zaten. Bunlar hareket halinde titreşim yapabiliyor. Başka ne var? Yani düzgün monte edilmesine dikkat edin. Denge sensörü bu altta zaten. Bakın. Bundan ses geliyor. Acayip geliyor hem de. Yani bu şekilde bunlara koruma örneği alırsanız ön camınız titreşim yapmayacaktır. Hatta bu aralarına da koyma şansınız varsa koyabilirsiniz. Zaten böyle gözüküyor. Bazen bu kontak anahtarının ses yaptığı söyleniyor. Böyle.